Sırılsıklam, 1998 yılında yayınlanmış bir macera dram dizisiydi. Yayınlandığı dönemde reyting rekorları kıran bu yapım, yıllar sonra bile hafızalardan silinmedi. Aradan 25 yıl geçti. Şimdi bu efsane kadronun oyuncularının bugün neler yaptığına birlikte göz atalım. İbrahim Erkal, 10 Ekim 1967'de Erzurum'da doğan Türk şarkıcı ve oyuncu. Arabesk fantezi müziğiyle tanınan Erkal, Sırılsıklam'da başrol oynadı ve 1984 ile 2017 arasında aktif kaldı. 11 Mayıs 2017'de İstanbul'da beyin kanaması sonucu 49 yaşında vefat etti. Melis Yamalıoğlu, 1979 yılında İzmir'de doğdu. 1998'de Sırılsıklam dizisinde Mine karakterini canlandırdı. Ege Üniversitesi mezunu Yamalıoğlu, iş insanı Enver Numan Bayraktaroğlu ile evlidir ve bir kız ile bir oğlu vardır. Evlenmenin ardından ekrandan uzak kaldığı biliniyor. Canan Perver, 3 Şubat 1962'de İstanbul'da doğdu. 1972 ile 2013 yılları arasında çok sayıda film ve TV dizisinde rol aldı. Sırılsıklam'da Lale'yi canlandıran Perver'in son projesi 2013 yapımı Artist Kahvesi filmidir. O tarihten beri ekranda görünmemektedir, oyunculuğu bırakmış gibi görünmektedir. Eşref Kolçak, 1927 doğumlu, kaynaklara göre ya Moskova'da ya da Erzurum'da. Yeşilçam'ın usta oyuncularından olan Kolçak, 1950'lerden itibaren birçok filmde rol aldı. 26 Mayıs 2019'da Bursa'da 92 yaşında hayatını kaybetti. Kuzey Vargın, 20 Ağustos 1942'de İstanbul'da doğdu. Tiyatro ve sinema oyuncusu olan Vargın, farklı tiplemeleriyle tanındı. 13 Ağustos 2017'de Muğla'nın Marmaris ilçesinde 74 yaşında kalp yetmezliği nedeniyle vefat etti. Yosi Mizrahi, 1 Ekim 1971'de İstanbul'da doğdu. Yahudi asıllı Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. 1990'lardan itibaren sahne ve ekranda aktif olan Mizrahi, günümüzde de film, dizi ve tiyatro projelerinde rol almaya devam etmektedir. Osman Cavcı, 27 Aralık 1962. İstanbul doğumlu Cavcı, 1980'lerden bu yana Türk sinema ve tiyatrosunda renkli rolleriyle bilinir. Halen aktif olup yakın dönemde Karanlığın Öfkesi 2024 ve Mihrez 3, Cin Bebek 2024 gibi filmlerde rol almıştır. Engin Günay, doğum tarihi 1952. Trabzon doğumlu Günay, uzun yıllar tiyatro sahnelerinde ve dizilerde yer aldı.
Sırılsıklam'da Recep rolündeydi ve hala aktif oyuncu olarak çalışıyor. Son olarak 2021'de Leyla ile Mecnun dizisi 4 sezonunda göründü. Süleyman Turan, 19 Kasım 1936'da İstanbul Kadıköy'de doğdu. Yeşilçam'ın nazik karakter aktörlerinden biri olan Turan, 50 yılı aşkın film kariyeriyle ünlüdür. 10 Eylül 2019'da doğduğu semtte 82 yaşında hayatını kaybetti. Tuncer Necmioğlu, 17 Aralık 1936'da Diyarbakır'da doğdu. Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu Necmioğlu, uzun kariyeri boyunca pek çok yapımda yer aldı. 2006'da vefat etti.